Benim için Atatürk Benim için Atatürk, Kasım ayının soğuk bir günü, yüreğimi yakan şeyin adıdır. Rüyalarımdaki pelerinsiz bir kahramandır. Onu hiç görmemenin verdiği acı onu, özlemimin hissettirdiği yoksulluk, onu aramanın yarattığı boşluktur.
Benim için Atatürk kurtuluş kelimesinin anlamıdır ya da dirilişin hiçbir şey yapamazlar cümlesinin tersini kanıtlayan güçtür o.
Benim için Atatürk, Türk kelimesinin manası, kan kelimesinin maneviyatıdır. Kahramanlığın teklikten birlikteliğe ulaştığı zirvenin adı o.
Atatürk damarlarındaki asil kanımı hatırlatanımdır. Çulsuz, çaputsuz, askerimin yüreğindeki yangının adıdır. O koskoca tarihe sahip çıkıp doğmamış beni düşünenimdir. Gelecek nesiller uğruna kendi gençliğini yaşamamış yüz binlerden biridir o.
Benim için Atatürk Çanakkale'de on beş yaşında şehit olan askerim. Sarıkamış'ta on binlerce donan Mehmet'im. Malazgirt'in kapısını açan Alparslan'a sahip çıkanımdır. O Osmanlı'nın çınarını kurutmayan, Fatih mirasını ellere vermeyendir.
Benim için Atatürk, koskoca topu kaldırma gücüne nail olan Seyit Onbaşı'nın azmi.